Savaş fırsatçılığı mı diye değil. Rasyonel düşünmek. Yani biz sonuçta uluslararası ilişkiler, dostluk ilişkileri karşılıklı çıkarların maksimizasyonuna dayanır. Bu kadar net. Karşılıklı çıkarları maksimize etmenize dayanır. Bizim gördüğümüz resim şuydu. Bir, Rusya nereye girdi? Ukrayna'nın tahıl bölgelerine. İki, Rusya nereleri kapattı? Odessa'da dahil olmak üzere, Azak Denizi de dahil olmak. Ukrayna'nın su yolları, çıkış yolları.
Evet.
Üç, Rusya buradan ne yapmaya çalışıyor? Uluslararası ambargoya karşı direnebileceği nokta neresi Rusya'nın? Gıda. Rusya bunun üzerinden şu anda o tahıl koridorunu elde etti. Aslında bu koridoru bizim götürüp teklif etmemiz ve bizim buradan belki yapıyorlardır şimdi bilmiyoruz. Yani kulağımıza bazı duyumlar var. Mesela 340 dolara değil de 240 dolara buğday almamız lazımdı bizim. İskenderun'da bir limanı gemilerin geldiğini de biliyorum. Onların iç piyasada ne olacağıyla ilgili takipteyiz. TMO Genel Müdürü arkadaşıma söyleyeyim, sakın sakın bir paçal falan işine girmesin. Beni tanıdınız artık yani ben manipülatif bir şeye girmem. Ama kaygılarımızı da analizlerimizi de söylemekten çekinmeyiz. Sonuçta oradaki insanlar da bizim aynı camianın insanları.
Peki şöyle tamamlayayım soruyu. Seçimler yaklaşırken ekmek fiyatları düşer mi ya da en azından artmayabilir mi bundan sonra bu görüşmelerden sonra?
Onu da talimatta düşürmeye çalışacaklardır. Bu tahıl koridorunu ona hazırladıklarıyla ilgili bir kaygım var. Ama bu işten bu işi kim yapıyor? Bir kısmını biliyoruz. Yani bu tahıl koridoruyla ilgili yapılacak ticaretleri de ülkenin çıkarları doğrultusunda yapsınlar lütfen. Uygun fiyatla alıp ihracat, yani dahilde işleme rejimi kapsamındaki unculara, makarnacılara dünya fiyatlarıyla satmaya kalkmasınlar. Net bir bilgimiz var mı? Hayır. Spekülasyon yapıyor muyum? O da hayır. Sadece önermede bulunuyorum.